Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dostlar, hoş geldiniz. Geçen hafta Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri ile Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin hem ortak yönlerini hem farklı yönlerini gördük. Hazreti Mevlana Halid neslen Osmanlı olduğu ve sünnet seniyeye bütün kuvvetiyle çalıştığı gibi Üstadım da Kur'an-ı Hakîm'e hizmet noktasında meşreben Hazreti Osman-ı Zinnureyn'in arkasında gidip Hazreti Mevlana gibi Risale-i Nur eczalarıyla bütün kuvvetiyle sünnet seniyenin yeniden canlandırılmasına çalıştı diyordu Şamlı Hafız Tevfik abimiz. Ve devam ediyordu. İşte bu dört noktadaki tevafuklar tam yüz sene arayla Risale-i Nur'un dini kuvvetlendirme, güçlendirme hususundaki etkileri Hazreti Mevlana Halid'in Tarik-i Nakşiye vasıtasıyla hizmeti gibi büyük görünüyor demişti ve bir haşiye düşmüştü. Madem Hazreti Mevlana Halid milyonlar tabilerinin ittifaklarıyla müceddittir ve baştaki hadis-i şerifin bir tasdik edicisidir ve madem tam yüz sene sonra dört mühim tevafuk yönüyle beraber Risale-i Nur aynı vazifeyi görüyor, demek nasıl hadis ile Risale-i Nur eczaları tecdit ve takviye din vazifesini görüyorlar. Üstadım kendine ait methü senayı kabul etmiyor. Fakat Risale-i Nur Kur'an'a ait olup methü sena Kur'an'ın sırlarına aittir. Yalnız üstadımla Hazreti Mevlana'nın birkaç farkı var. Birisi Hazreti Mevlana iki kanatlıdır. Yani hem Kadiri hem Nakşi tarikat sahibi iken Nakşilik tarikatı onda daha galiptir. Üstadım tersine Kadiri meşrebi ve Şazeli mesleği daha ziyade onda hükmediyor. Ben üstadımdan işittim ki Hazreti Mevlana Hindistan'dan Tarik-i Nakşi getirdiği vakit Bağdat dairesi Şah-ı Geylani'nin Kuddise Sirruhu ölümünden sonra hayatında olduğu gibi tasarrufu altındaydı. Hazreti Mevlana'nın manen tasarrufu başlangıçta cayı kabul görmedi. Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruhu ile İmam-ı Rabbani'nin Kuddise Sirruhu ruhaniyetleri Bağdat'a gelip Şah-ı Geylani'nin ziyaretine giderek Rica etmişler ki Mevlana Halid senin evladındır, kabul et. Şah-ı Geylani Kuddise Sirruhu onların istirham ricalarını kabul ederek Mevlana Halid'i kabul etmiş. Ondan sonra Mevlana Halid Kuddise Sirruhu birden parlamış. Bu vaka ehli keşifçe vaki olmuştur, görülmüştür. O hadise-i ruhaniyeyi, yani ruhani olayı o zaman ehli velayetin bir kısmı direkt görmüş, bazı da rüyayla görmüşler. İkinci fark şudur ki, üstadım kendi şahsiyetini başvurulacak yer olmaktan azlediyor. Yalnız Risale-i Nur'u merci gösteriyor. Hazreti Mevlana Halid'in şahsiyeti ise irşad eden kutup, hususi ve umumi başvurulacak yer olmuştur. Üçüncü fark, Hazreti Mevlana Halid iki kanatlıdır. Fakat zamanın gerektirmesiyle tarikat ilmini ve sünnet-i seniyeyi esas tutmak yönüyle tarikatı daha ziyade tutmuşlar. O noktada gayret sarf etmiş. Üstadım ise şu dehşetli zamanın gerektirmesiyle hakikat ilmini, iman hakikatleri yönünü gerekli bularak tarikate üçüncü derecede bakmışlar. Elhasıl baştaki hadis-i şerifin her yüz sene başında dini tecdid edecek bir müceddidi gönderiyor müjdesinin ihbarına paralel olarak Hazreti Mevlana Halid çoğu ehli hakikatin tasdikiyle bin iki yüz senesinin yani on ikinci asrın müceddididir. Madem tam yüz sene sonra aynen dört cihette tevafuk ederek Risale-i Nur eczaları aynı vazifeyi görmüş, kanaat verir ki nasıl hadisle Risale-i Nur tecdidi din hususunda bir müceddit hükmündedir. Benim üstadım daima diyor ki ben bir neferim, sıradan erim, fakat mareşal hizmetini görüyorum. Yani kıymet bende yoktur. Belki Kur'an Hakim'in feyzinden sızan Risale-i Nur eczaları bir manevi mareşallik hizmetini görüyor. Üstadımı kızdırmamak için şahsını sena etmiyorum deyip bitirmişti Şamlı Hafız Tevfik abimiz. Yine bu şekilde üstadın manevi yönünü, tasavvufi yönünü bitirmiş ve üstadın fen ilimleri yönüne geçmiştik. Orada da Tarihçe-i Hayat'ta şu yazıyordu. Van'da bulunduğu müddet vali ve memurlar ile karşılaşıp görüşerek bu asırda yalnız eski tarzda kelam ilminin İslam hakkındaki şek ve şüphelerin reddine yeterli olmadığına kanaat hasıl etmiş ve fenlerin tahsiline lüzum görmüştür.
Gerçekten de Risale-i Nur kelam ilminde tecdit yapmıştır. Bu kanaatı hasıl ettiği o zamanda pozitif bilimler denilen bütün fenleri araştırıp incelemeye başlayarak pek kısa bir zamanda tarih, coğrafya, matematik, jeoloji, fizik, kimya, astronomi, felsefe gibi ilimlerin esaslarını elde etmiştir. Bu ilimleri bir hocadan ders alarak değil, yalnız kendi mütalası sayesinde hakkıyla anlamıştır. Mesela bir coğrafya öğretmenini karşılıklı fikir belirtmeye, mübahseye girişmeden evvel yirmi dört saat içerisinde eline geçirdiği bir coğrafya kitabını ezberlemek suretiyle ertesi gün Van valisi merhum Tahir Paşa'nın konağında onu ilzam eder, susturur demiş. Burada kalmıştık. Devam edelim. Ve yine aynı surette bir muaraza sözlü olarak yapılan ilmi tartışma neticesinde beş gün zarfında kimyayı gayrı uzviyi yani organik kimyayı elde ederek kimya muallimiyle, kimya öğretmeniyle muarazaya girişir, sözlü olarak yapılan ilmi tartışmaya girişir ve onu da ilzam eder, susturur. İşte pek genç yaşındaki mezkûr harikuladeliklere, zikredilen olağanüstülüklere ve bahri umman halinde bir ilme, okyanus halinde bir ilme malikiyetine sahip olmasına şahit olan ehli ilim Molla Said'e Bediüzzaman, yani zamanın eşi benzeri olmayan kişisi lakabını vermiştir. Gerçekten de Üstad Hazretlerinin ilim yönü, fen ilimleri yönü fevkalade. Şöyle ki Üstad Hazretleri o eski Said döneminde fen ilimleriyle ilgili de yine eser telif ediyor. Bu fen ilimleriyle ilgili eserler, telif ettiği üç eser matematik ve mantık üzerine. Bunlardan ikisi mantığa dair olan Kızıl İcaz ve Talikat kitapları. Kızıl İcaz adlı eseri Abdurrahman Ahdari'nin Süllemül Münevrak isimli eserine bir haşiye. Talikat adlı eseri ise Bürhan-ı Gelenbevi üzerine yazdığı haşiyedir.